Özgüven kazanma konusunda sana sihirli bir cümle söyleyecek olsam şunu söylerdim: Harekete geç. Bunu hem bir psikolog olarak hem de bizzat yaşamış biri olarak anlatacağım. Ben ilkokuldayken çok özgüvensiz bir çocuktum. Öyle ki kendi düşüncelerimi, kendi fikirlerimi bile asla söyleyemezdim, paylaşamazdım. Kendi başıma bile bir yerlere gidemezdim. Ailem bunu fark etti ve babam beni sırf özgüvenimin gelişmesi için bir kursa yazdırdı. O kursun ilk günü de babamla birlikte gittik ve giderken bana şunu söyledi. Toplu taşıma kullanıyoruz bu arada giderken ve şunu söyledi. İyice bak, öğren, ertesi günlerde kursa sen gideceksin. Eğer kursta da bir problem yaşarsan bunu öğretmenlerinle paylaşacaksın ilk olarak dedi. Eğer yolda da bir sorun yaşarsan beni arayacaksın. Ertesi günlerde hep sen gidip halledeceksin dedi. Tabii bunu hiçbir şekilde konuşamayan, fikirlerini söyleyemeyen, tek başına hiçbir şey yapamayan bir çocuk olarak baktığımız zaman benim için çok olağanüstü bir şeydi, çok büyük bir şeydi. Babama çok yalvardım. Baba lütfen beni sen götür, beni sen bırak, ben toplu taşımayla nasıl gideceğim diye. Ama babam bana o güveni vermeye çalıştı ve ben bunu düşündüğüm zaman müthiş derecede kaygılandım. Ertesi gün kursa nasıl gideceğim, ne yapacağım, müthiş derecede korktum, yapabilir miyim, yapamayacağıma dair o kadar çok inancım vardı ki ama başka çarem de yoktu. Babam kesin ve net kararlıydı yani. O gün kendim gitmem gerekiyordu. Bir şekilde kendim gittim. Çünkü yapacağım hiçbir seçeneğim yok. Yapacağım başka hiçbir şeyim yok. O yüzden kendim gittim ve kendim de hallettim, yaptım. Eğer bir problem yaşadıysam da bunu öğretmenlerimle konuşmayı tercih ettim. Yaşamadım da ama orada ben çok müthiş arkadaşlıklar edindim. Öğretmenlerimle epey bir iletişim kurdum, çok güzel sosyalleştim, özgüvenimin yerine geldiğini hissettim. Artık kendime olan inancım gelişmeye başladı. Bir şeyleri yapabilmeye dair o kadar kendime inancım arttı ki. İşte özgüven bu şekilde gelişiyor. Bunu anlatma sebebim, bir şeyleri yapmaktan korkuyor olabilirsin, kaygılanıyor olabilirsin, birilerinin seninle alay edeceğini, dalga geçeceğini, gülünç duruma düşeceğini düşünebilirsin. Onu yaparken ciddi manada vücudun tepki verebilir ama yapacağın tek şey harekete geçmek. Harekete geçtiğin zaman kendine olan inancın artacak. O korkuların bertaraf olacak ve özgüvenin her seferinde daha da fazla yükselecek. Denemeye değer.